İçinde arıyorum arıyorum, Elif Sinem yok. Nereye kayboldu bu şaşkın kız ya? Baksana rengarenk çikolatalar getirdim. Acaba şu evin içine mi girdi? Elif baksana rengarenk çikolata. Aa, burada yok. Aa, bahçenin kapısı açık. Kesin bahçeye girdi bu kız. Elif neredesin Elif? Niye sesi çıkmıyor bu kızın? Benle yine saklambaç mı oynuyor acaba? Elif Sinem baksana rengarenk toyboz çikolataları getirdim. Neredesin şaşkın Elif? Aa, bir tane yavru kedi görmüştü. Onun peşine gidiyorum demişti. Burada da yok. Nereye gitti bu kız ya? Acaba şu kapıdan mı çıktı? O kesin bana bir oyun oynuyor. Saklambaç oyunu oynuyor ya. Şaşkın. Bakayım. Aa, burada da yok. Elif neredesin? Ya of kızım ya. Şunların güzelliğine bak. Sarı, mavi, kırmızı. Şimdi şuradan başka bir karakter gelip bunun peşine düşecek. Ben biliyorum. Ay, bonus mu çıkar karşıma? Yoksa hırsız mı çıkar? Elif Sinemciğim duyuyor musun beni? Bak bu karakterlerden biri senin bu çikolatanı alabilir. Eyvah! Arabanın biri yok. Elif ve babası beni bırakıp bir yere mi gitti acaba? Aslında iyi olur ya, bu çikolatalar da bana kalmış olur. Elif! Ya of Elif neredesin ya? Nereye gitti bu şaşkın kız ya? Ah, o da ne ya? Köpek havlayıp duruyor bakayım. Ah, Bamban gelmiş. Hemen Elif Sinem'e söylemem lazım. Bu çikolataları ona mı versem acaba buradan gitmesi için? Ama önce Elif Sinem ve babasını bulmam lazım. Araba da yok. Nereye gitti bunlar ya? Elif hemen seni bulmam lazım. Nereye gitti bu şaşkın kız? Kesin babasıyla bana bir oyun oynuyor. Elif Sinem. Elif neredesin? Ay gelirse şimdi peşimden nerede? Ay yukarıya doğru gidiyor. Neyse hemen bu taraftan kaçmam lazım. O beni görmeden şu tarafa kaçmam lazım. Elif Sinem çikolatalar. Ay yine çikolatası ya. Elif'i bulmam lazım. Ah nereye gitti, kayboldu. Eyvah eyvah. Hemen saklanmam lazım. Aa işte burada arabanın biri burada. Buraya niye gelmişler bu şaşkınlar ya? Elif nerede? İşte bu. Buranın da kapısı açık. Aa oradalar, şuna bak. Siz burada ne yapıyorsunuz ya? Elif Sinem. Elif buraya gelin. Bana çikolata getiriyordum. Bilin bakalım kimi gördüm.
Bamba mı?
Bamba mı?
Nereden bildiniz ya? Siz benden önce mi gördünüz yoksa onu?
Evet, kaçtık biz buraya.
Murat bakın siz arabayla niye böyle iki adım öteye geldiniz? Yoksa benden habersiz markete mi gideceksiniz?
Yok ya, kiracı geldi, evi gösterdi Elif'le de.
Gözünüz tuttu mu bari? Elif Sinem, yaşıtın arkadaşın var mı?
Yok, görmedim.
Yok mu? O zaman vermeyelim.
Verme.
Elif baksana renge... Bir dakika bir dakika, Bambam'ı unuttuk. Bambam.
Aa, bam.
Hii, Elif Sinem bahçeye girmiş. Ne yapacağız şimdi?
Korkmana gerek yok, ben çağırdım babamı.
Duydun mu Murat? Elif Sinem çağırmış. Onu da mı arkadaş edindin kendine ya?
Ya Elif Sinem gel şuraya. Bambamla da arkadaş olma ya.
Elif Sinem ya. Bizim kesinlikle bu evi arkadaş olabilecek birine vermemiz lazım Murat. Gel bu taraftan kaçalım.
Koş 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 koş.
Kuba bunları versem. Bir tane bırakayım mı? Hadi bir tane bırakalım. Elif Sinem umarım peşimizi bırakır. Hadi şunu verelim. Gelecek mi?
Bu dans edip duruyor.
Anne bambamı ben çağırdım.
Bu dans edip duruyor. Çikolatayı da almadı Elif Sinem.
Ben bambamı çağırdım dedim ya.
Elif Sinem şuna bak, bizi görmesin diye kaçarken Elif onunla birlikte dans ediyor Murat.
Canım sıkıldı, bambamı çağırdım birlikte dans edelim diye.
Ya Elif Sinem canın sıkılıyorsa bizimle dans et. Sen niye Bamban'ı çağırıyorsun ya?
Canım arkadaşım.
Aa, bir de canım arkadaşım diyor, şuna bak. Bu çikolataları da ona mı vereceğim sana mı vereceğim bilemedim şu an.
Ona vereceksin çünkü onları ben ona aldım.
Ona aldın.
Evet.
Bir dakika pardon da bunları ben sana aldım.
Hayır onlar.
Bak. Hayır, iki tanesi sana iki tanesi ona o zaman, olur mu?
Olmaz hepsini.
Yalnız sana ben bir şey diyeceğim Elif Sinem. Bamban sen şurada oynaya dur. Gel kulağına söyleyeceğim. Bu Bamban canavara dönüşüyormuş. Oh no. Kaç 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 kaç. Ay, aa, nereye gitti? Kayboldu, nereye gitti bu ya? Elif bunlar yine nereye saklandı ya? Of ya, iki tane yaramaz. Bunlarla uğraşıp duruyorum. Çikolata getiriyorum yine yaranamıyorum ya. Ay nerede, içeride mi acaba bu? Eyvah eyvah, neyse. Önce Elif'i ve babasını bulmalıyım. Ceza vereceğim. Bu çikolataları onun karşısında yiyeceğim. Onlara vermeyeceğim asla. Elif, Murat neredesiniz ya? Beni bıraktınız gittiniz. Ay Bamban arkamdan gel. Ya Murat ya.
Bamyam arkanda arkanda Bamyam.
Ne?
Arkanda.
Ya nereye gidiyorsun? Eyvah eyvah, arkamdan geliyor bu resmen. Ya Murat ya beni bıraktın kaç. Neyse bu çikolataları bırakacağım şöyle. Bunu da bırakayım. Umarım arkamdan gelmez. Bunu da bırakayım. Belki peşimi bırakır. Bunu da bırakayım. Elif Sinem, Murat neredesiniz? Ya nereye gittiniz, kayboldunuz yine? Aç kapıyı, Elif yok Elif. Elif ya inanmıyorum size ya. Hadi gidiyoruz gelin. Çikolataları da ona bıraktım ben.
Bıraktım hemen kaç kaç kaç.
Evet hadi gidelim.
Hemen arabamıza binelim, arabamıza binelim.
Ya bununla gitmiyor muyuz? Bunu niye çıkardın? Ama Bamban gibi kırmızı o kesin peşimize takılır.
Daha sen eğlenelim.
En sevdiği renk kırmızı mı Elif Sinem, sen bilirsin.
Hayır, en sevdiğim yeşil.
Yeşil renk mi seviyor? Aa şaşırdım. İyi o zaman hadi binelim arabaya. Aa peşimizden gelmiyor. Galiba çikolataları aldı gitti. Yuhuu, kurtulduk Elif Sinem. Aa, Elif? Elif, Murat. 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 Bamban yok oldu. Elif Sinem de yok oldu. Nereye kayboldu?
Elif Sinem kaçırdı o Bambam yine ya.
Ya öyle bir şey yapamaz değil mi? Bak korkmuştu korkunç canavar deyince ya.
Kaçırdı kaçırdı gitti. Ne yapalım, kandırdık biz.
Nereye gitti Murat? Bak Elif Sinem sen mi sakladın? Buradan geldiğini gördüm biraz önce.
Şu arabalarımızın oraya bakalım. Gel arabalarımızın oraya.
Sen sakladın değil mi Elif Sinem'i? Bakacağım birazdan orada mı değil mi? Elif neredesin? Ya bu burada yine yok. Nerede o zaman bu şaşkın? Arabaya mı bindirdin yoksa Elif Sinem'i? Bamban da yok ortada. Elif bahçeye mi girdin? Burada da yok. Ya lütfen ya aç kapıyı bakacağım. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Elif Sinem yine içinde falan uyumuş numarası falan mı yapıyor?
Hayır.
Açmadım seni Elif. Aa, Elif arabanın içinde gerçekten yok. Ya Murat gerçekten mi Elif Sinem Bamban'la gitti?
Kesin Bamban'la gitti o.
Ya nereye gitti bu şaşkın kız ya? Onu bulmamız lazım çabuk. Elif, Murat.
Elif neredesin?
Ha, bir dakika.
Bak Banban oradan geçti gitti.
Ben hemen koşayım yukarı.
Dur dur, Elif Sinem yanında değildi. O zaman Elif Sinem bize kesin bir şaka yapıyor.
Evet.
Evin içine girmiş olabilir.
Al gel.
Hadi koş Elif Sinem'i bulalım. Ya bir Elif bir dedik AVM'ye gidelim.
Aa buldum buldum, burada burada.
Kız orada ne yapıyorsun oturdun? Anneciğim ben de seni arıyorum ya şaşkın kız. Hadi gidiyoruz anneciğim, alışveriş yapacağız gel. Anneciğim hadi alışveriş yapacağız.
Ne oldu bambama?
Banban şuradan geçti. Ben sen onunla birlikte gittin zannettim. Çok korktum anneciğim. Geç arabaya hadi. Şaşkın. Hadi hemen gidiyoruz. Murat kapıyı kilitle sen. Geç bakalım anneciğim.
Şunu takar mısın anne?
O ne anneciğim?
Şey.
Bakayım ver. Ver ver ver. Sen bunun için mi girdin içeri? Ben de korkuyorum ya.
Bir de tuvaletim var.
Üşüyeceksin. Geç geç içeri geç. Elif Sinem bu köpek yine havlıyor. Murat bu köpek yine havlıyor.
Nasıl?
Elif dur anneciğim çekil. Bakacağım. Murat kapıyı aç, Elif Sinem hemen binsin. Bakayım Banban orada mı? Aa, Banban orada, köpek ona havlıyormuş. Eyvah eyvah. Murat çabuk arabaya bin. Banban tekrar geliyor. Hemen saklanmamız lazım. Gitmemiz lazım buradan. Çabuk geç geç geç. Ya Elif Sinem bu bizim sitede niye geziyor? Niye gelmiş bu yine ya?
Ben çağırdım dedim ya.
Yok ya sen çağırmadın ben biliyorum ya. Yine kendi kendine geldi bu şaşkın Banban. Hadi hemen gidiyoruz Murat, çabuk çabuk çabuk. Sinem, Bücür, bakın bu çadırı buraya kurdum. Bunu ben silmem gerekiyor. Sileceğim, temizleyeceğim, kaldıracağım. Sakın çadırın içine girmiyorsunuz, anlaşıldı mı?
Niye ki?
Ben bunu temizleyeceğim, o yüzden sakın içine girmeyin, anlaşıldı mı? Tamam mı? Bak uslu uslu oturun ona göre ha. Elif, Bücür, Bücür. Bücür hiç tamam der gibi bakmıyor. İçine gireceğim diye uğraşıyor.
Bakayım. Tamam diyor anne kulağına.
Tamam o zaman ben geliyorum, tamam mı? Bak uslu durun ha ona göre.
Annem gittiğine göre Bücür birlikte çadırın içine girelim mi? Belki sihirli portal vardır. İnşallah kilitlenmeyiz. Gel. Niye ölüyorsun? Hemencecik şunu da kapatalım. Kaçın Bücür. Bunu da yapalım.
Aldım geldim, temizleyeceğim. Elif. Elif ne oluyor ya? Elif çadırın içine mi girdiniz yoksa? Elif. Elif dedim sana Elif. Elif olsa sesi çıkardı. Elif sen misin? Elif. Ya anneciğim niye girdin bu çadırın içine? Eyvah eyvah. Kilitli mi kaldınız içinde? Murat yetiş. Yetiş Murat. Elif. Anneciğim ya ben size içine girmeyin demedim mi ya?
Ne oldu? Ne oldu Zehra? Ne oldu?
Ya ben çadırın içine girmeyin dedim, içine girmişler. Ben çadırı temizleyeceğimi söyledim ama bu çadır sihirli.
Aa sihirli çadır içine girdi.
Evet sihirli çadırın içine girdiler.
Kedi de girmiş.
Evet Bücür de girdi. Şu an kilitli kaldınız. Bakın bu sihirli geçitten geçemezsiniz. Bundan geçilmez Elif Sinem. Anneciğim nasıl çıkaracağım ben seni oradan? Elif, Bücür ne yaptınız siz? Ben size temizleyeceğim dedim ama içine girmemeniz gerekiyordu. Bu çadırı kim getirdi sen biliyor musun?
Hayır.
Tahmin et. Kim getirdi?
İyi.
Evet, Cadı ablan getirdi bunu. Ya Elif Sinem ya şimdi ben seni nasıl kurtaracağım? Murat bir tane kilit anahtarı getir. Burayı açıp kurtarmamız lazım Elif Sinem'i. Açılmıyor da ya. Murat kilitlenmiş bu çadır.
Ne yapacağız şimdi?
Hemen bir tane anahtar lazım bize. Anahtar getir.
Şuradan baksana.
Çabuk anahtar. Bücür ne yapıyorsun anneciğim sen orada ya?
Şu mor inek anahtar olur mu? Mor inek anahtarı bulalım.
Olur olur getir getir açalım hadi.
Tamam hemen açayım.
Ay sihirli anahtar. Hadi açalım buradan. Bücür bekle anneciğim açıyorum dur bakayım. Dur bekle anneciğim açacağım şimdi. Açtım. Aa, açıldı. Açıldı Murat açıldı. Yalnız Elif açıldı.
Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor anneciğim? Elif sakın. Elif hayır. Aa Murat eyvah eyvah Bücür ve Elif Sinem dönüştü. Elif Sinem Angela oldu. Bücür de Tom oldu. Ne yapacağız şimdi? Nasıl düzelteceğiz biz sizi? Acaba geri kapatsam düzelir mi? Kapalıyken Elif Sinem'e hiçbir şey olmamıştı. Tekrar kapatmam lazım. Eyvah eyvah. Dur Tom çekil şuradan. Ay Bücür çekil. Kapatacağız hemen bekle. Burada bekleyin bakayım. Şöyle kapatalım. Aa Elif geri geldi. Anneciğim burayı açınca dönüşüyorsun. Kapatınca geri sen geliyorsun. Seni nasıl düzelteceğim? Nasıl kurtaracağım buradan?
Bücür yok.
Bücür yok mu? Eyvah eyvah Bücür kayıp mı oldu?
Yok.
Neyse dur anneciğim açıyorum. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Elif iyi misin?
Ay yine bir şeyler.
Ne oluyor Elif, hemen çık. Elif aa şimdi de penguene dönüştü ya. Elif Sinem ben seni nasıl kurtaracağım bu sihirli çadırdan ya? Neyse tekrar kapatalım bakalım. Elif konuşamıyor da. Elif'cim tekrar kapatıyorum. Şimdi düzeleceksin anneciğim tamam mı? Kapatıyorum. Elif Sinem geri gelsin. Aa gerçekten geldi. Elif biraz önce de Bücür'ü bulmuşsun.
Evet bücürü buldum.
Anneciğim Bücür'ü bulmuşsun ama seni buradan çıkaramıyorum. Açınca bir şeye dönüşüyorsun. Neyse tekrar açıyorum. Bücür'le birlikte hemen kaçın tamam mı? Getir bakalım.
Ay yine bir şeyler oldu.
Elif sakın. Aa şimdi de Pikachu'ya dönüştün anneciğim ya. Bücür nerede? Bücür. Elif Sinem Bücür nerede?
Anne bücür çıktı. O hemencecik çıktığı için kurtuldu.
Yani buradan çıkabiliyor muymuşsun?
Evet.
Nasıl olacak, ben hem burayı kapalı hem seni nasıl çıkaracağım? Kapatınca düzeliyorsun anneciğim.
Çadırın yanında bücür de.
Hani nerede? Aa Bücür. Ya niye Elif Sinem'le birlikte çıkmadın? Sen tek çıktın bak. Elif Sinem Pikachu olmuş. Burada dans edip duruyor. Elif Sinem anneciğim bu sefer hızlıca kapatacağım. Hızlıca açtığım anda çıkacaksın, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam hadi kapatıyorum ben şimdi. Kapanmıyor da ya. Elif, Elif, Elif. Ah Elif geri geldi. Elif Sinem şuradan çıkabilir misin anneciğim?
Tamam.
Oradan çıkmam mümkün değil ki. Ne yapacağız şimdi Elif? Seni nasıl kurtaracağım ben şimdi? Murat, Murat yetiş. Koş. Ya şuranın fermuarını açınca şu sihirli geçitten geçerken Elif Sinem dönüşüyor ama burayı kapattığım anda Elif Sinem geri geliyor. Nasıl halledeceğiz biz bunu şimdi?
Bir tane ben gireyim, bir tane bakalım nasıl olacak, bir şey olur mu acaba?
Ya şimdi Elif Sinem'le senden birlikte gireceksin.
Evet Elif'im yalnız bırakayım.
Olmaz, girme. Elif Sinem çık anneciğim, çık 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 çık. Elif Sinem çık. Ah kurtuldun Elif, kurtuldun. Murat sakın girme. Elif Sinem. Murat sakın girme.
Elif. Ya olamaz ya. İkiniz de mi girdiniz ya? Şimdi ben nasıl kurtaracağım sizi?
Ne olacak şimdi?
Elif sakın kapatma. Ay bak görüyor musun? Murat, bu sihirli geçidi kapattığımız anda siz oluyorsunuz ama açtığım anda başka bir şeye dönüşüyorsunuz. Bak açıyorum şimdi. Çabuk çıkın. Eyvah eyvah. Şimdi de tavuğa dönüştüler ya. Ay Elif Sinem yine gıdaklamaya başladı. Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsunuz ya?
Zehra bizi çabuk düzelt ya. Lütfen Elif Sinem gitti ya.
Düzeltmiyorum. Ben sana Elif, ben sana demedim mi ikiniz de girmeyin buraya diye.
Gıt gıt gıt.
Eyvah eyvah. Neyse kapatalım bakalım düzelecekler mi? Hadi kapatalım. Gelecekler mi?
Evet geldik bak birlikte kurtulduk.
Aa geldiler. Bak benim bir planım var.
Ne yapacağız?
İkiniz önce Elif Sinem atacaksın dışarı, sonra sen çıkacaksın.
Tamam hadi tamam.
1, 2, 3 kaç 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 kaç. Eyvah çadır yıkıldı. Eyvah çadır yıkıldı ya. Ne yaptınız siz ya? Aa, kurtuldunuz ama.
Kurtulduk mu? He ya kurtulduk.
Çak kurtuldunuz.
Çok kurtulduk kurtulduk.
Elif Sinem sakın girme bir daha anneciğim.
İçinde oyuncağım kaldı.
Hayır hiçbir şey olmaz. Murat hemen bu çadırı dışarıya götürmemiz lazım.
Evet.
Çık Elif Sinem çık. Çık çık, bu çadırı hemen kaldırmamız lazım. Elif Sinem sakın bir daha girmiyorsun çadıra falan, tamam mı anneciğim? Ah yaramaz ah. Güldüğüne bak. Elif sakın gitme.